Arkadaşlar günaydın. Bugün 3. günüm detoksta. Az önce tartıldığımda gördüğüm sonuca inanamadım. Yani 3 günde 2 kilo vermiş olmam büyük bir mucize. Bunu Kübra'mla konuşacağım. Aslında her gün tartılmayı düşünmüyordum ama öyle gerekti. Merakımdan dayanamadım. Neyse, iyileşme çabalarım devam ediyor bu arada. Şimdi kahvaltımı hazırlayacağım. Bu arada bugünün kahvaltısı dünküyle aynı. Haftada 2 kere verdiği için ve benim dünden kalan yarım avokadom olduğu için ben o yarım avokadoyu çöpe atmamak adına hazırlayıp yemeyi düşünüyorum şimdi. Bugünün kahvaltısı aynı. O yüzden kahvaltıyı çekmiyorum.
Papa. Like a bomb. What up?
Arkadaşlar yeşil çayımı hazırlamaya geldim ara öğün için. Şimdi su kaynasın, yeşil çay yapacağım. Normalde biliyorsunuz badem, ceviz ya da kabak çekirdeği demişlerdi. 2 gündür badem tüketiyorum. Artık bugün ceviz yiyeyim çünkü cevizi çok seviyorum ve ceviz her gün kahvaltı yediğim bir şey, bu aralar yemiyorum. O yüzden ara öğünüme bugün ceviz koyacağım. Bu arada çok kendimi kameraya almamaya çalışıyorum. Sebebi zaten çok iyi biliyorsunuz. Şu görüntüm, halim <laughs> süresince bu videoları çekecek olmak benim için gerçekten çok büyük bir zorluktu ama detoksu bir kere başlamış bulunduk. Yapacak bir şey yok. Neyse, devam edelim. Bu arada şu an an itibariyle birinci günün vlogunu kanala yüklüyorum. Yüklenecek akşam 5 gibi, çok az bir süresi kaldı hatta. Akşam 5 gibi yayında olacak. İkinci günümü bugün editlemeye çalışacağım ama biraz zor gibi görünüyor. Gün gün paylaşmam istendi. Şu an kapı açık olduğu için dışarıdan çok büyük bir gürültü geliyor, kusura bakmayın. Dün Instagram'dan sorduğumda gün gün mü paylaşayım yoksa hepsini bir seferde mi paylaşayım, ama bir seferde paylaşırsam çok uzun olur dediğim için herkes gün gün paylaşılması istedi. Ben de bu yüzden gün gün paylaşmaya karar verdim. Birinci gün yükleniyor. İkinci gün bir iki gün sonra artık ne zaman hazır olursa o zaman yükleyebileceğim kanala. Zaten bugün sabaha karşı bir uçuşa gideceğim. Bu uçuşa gideceğim günün beslenme düzenini de büyük ihtimalle yanıma alarak gidip uçakta o şekilde yapacağız. Yani bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yeşil çayımı içeceğim. Bardak almayı unuttuğum için bir bardak alıp geliyorum.
Bu arada karanlıkta oturmamın sebebi televizyon açık şu an. Aynı zamanda Yalı Çapkını izliyorum bir yandan. O yüzden perdeyi açmadım cama çok vurduğu için. Öyle işte. Üçüncü günümüz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Umuyorum şu tipimi artık <laughs> bir gün daha görmek zorunda kalmazsınız. Arkadaşlar şimdi akşam yemeği için mutfağa geldim. Bugün yine akşam salata yapacağım yemekte. Ama bugün yemekte <laughs> brokoli çorbası yok artık. Gerçekten biraz brokoli çorbası tek akşamlık bir öğün diye düşünüyorum. Yani naçizane kendi adıma çok beslenmesi keyifli bir tat değil üst üste. Ama tek başına tek akşamda lezzetli bir öğün. Bugün kabak almıştım. Şimdi kabak yapacağım, kabak yemeği. Kabağın da zaten ne kadar antioksidan olduğu bilinir. O yüzden şimdi bana verdiği ölçütlerde zeytinyağı işte tuz oranına göre, hatta tuz yok galiba içinde. Zeytinyağı da genelde bir yemek kaşığı civarı koyuyorum ama çünkü daha önceki çalışmalarımızda Kübra Hanım bana bir yemek kaşığını geçirme zeytinyağı kullanımında demişti. O yüzden şimdi kabak yemeğimi yapacağım. Çok amşan bir özelliği yok zaten, bildiğiniz düz kabak yemeği. Bu şekilde. Şimdi kabaklarımı yıkayacağım. Yani iki kabaktan bu akşamlık ve yarın akşamlık çıkar mı acaba? Çünkü uçuşa giderken de yanımda götürmeyi düşünüyorum. Yarınki öğünlerimin hepsini uçakta yiyebileceğim. Şimdi kabaklarımı hazır edeceğim arkadaşlar. Sonrasında soğanımı doğrayacağım. Ocağım biraz pis olabilir. Artık bu evde şu an bu videoda çekilen hiçbir kusura lütfen bakmayın. <laughs> Çünkü yeterince kusurlu bir video oluyor zaten. Neyse. Şimdi soğanlarımı kavuracağım. Sonrasında bildiğiniz proses aynı. Salçalar, bir şeyler. Sonrasında kabaklarımı koyacağım, baharatlarını koyacağım. Yemeğim hazır olacak. Soğan çok acıymış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yemeğim hazır. Artık size daha fazla bu şekilde görüntü vermek istemediğim için ben şimdi yemeğimi yemeye içeri geçiyorum. Kabak yemeği yaptım bildiğiniz üzere. Buna şimdi yoğurt <laughs> döküp yemeyi çok isterdim ama öyle bir şey ne yazık ki yok. Şimdi de yine mevsim yeşillikleriyle salatamı yaptım. Bu arada yarın sabaha karşı uçuşa gideceğim için, bütün günümü uçakta geçireceğim için öğünlerimi yanıma alıp gideceğim. Haliyle dördüncü günün videosu olamayacak. Ama size kısaca bahsederim zaten ne yiyip ne içtiğimden. Sabah bir smoothie'm var. Bu sefer suyla hazırlanan bir smoothie. Öğlen menüm Yok malum biliyorsunuz. Ara öğünüm var yine cevizli, yeşil çaylı. Yeşil çayımı da yanıma almayı düşünüyorum çünkü probiyotikli yeşil çay içiyorum. Akşam yemeğimde yine kabak yiyeceğim. Yine kabaktan biraz da yanıma almak için fazla yaptım. Yarınımı da bu şekilde geçirdikten sonra da 5. günde görüşürüz diye ümit ediyorum. Son kilomu ve ölçülerimi size bildiriyor olacağım.